Bilindiği gibi Darwin'in evrim teorisi, yeryüzündeki canlıların kör tesadüfler sonucunda meydana geldiklerini savunur. Evrim teorisi aynı zamanda canlılar arasında kıyasıya bir yaşam kavgası olduğunu da iddia eder. Teoriye göre bu kavgada güçlü olanlar kazanır ve güçsüz olanlar ezilerek yok olurlar. Evrim teorisinin kurucusu olan Charles Darwin, teorisinin temeli olan doğal seleksiyon kavramını söz konusu yaşam mücadelesi düşüncesine dayandırmıştı. Ancak on dokuzuncu yüzyılda yaşayan ve doğayı gözlemleme imkanı çok sınırlı olan Darwin büyük bir yanılgı içindeydi. Günümüzde doğal seleksiyonun hiçbir şekilde evrimleştirici gücü bulunmadığı, ayrıca doğada Darwin'in iddia ettiği gibi acımasız bir savaş olmadığı anlaşılmıştır. Güçsüz bireylerin çoğu daha güçlü bireyler tarafından korunup kollanmakta ve farklı türler birbirlerine yardım etmektedir. Bu filmde de izlediğiniz gibi doğadaki en güçsüz ve çaresiz varlıklar olan yavrular, anne babaları tarafından canları bahasına savunulur. Modern bilim karşısında yıkılmış bulunan evrim teorisi, dünyadaki bu gerçeklerin gözlemlenmesiyle bir kez daha çökmüştür.